Herkese merhabalar. Bugün Deraliye Restoranı Michelin Guide için çekeceğiz.
Setup'ımızı kurduk güzelce. Ee, az önce Hürrem Sultan'ın bir yemeğini yedim. Ee, böyle beş peynirle yapılan tatlı tuzlu bir börek. Ee, gerçekten yani buraya gelip bu lezzeti denemeniz gerekiyor. Hakikaten felaket. Şimdi kuru buzumuz da geldi. Kuru buzla şov yapacağız.
Özel arka planları hazırladık. Bunların hepsi firmaya özel hazırlanmış oldu. Osmanlı temalı bir firma olduğu için, bir restoran olduğu için biz de Osmanlı motiflerini içeren arka planları ve Osmanlı renklerini içeren arka planları kullanıyoruz. Ve ışık setup'ımızda ters bir ışığımız var, ana ışık ve yandan desteklediğimiz reflektörlerimizle altı yüzlük Godox'larla çalışmaya devam ediyoruz.
on birden beri çekimdeyiz. Şu an saat dördü gösteriyor. Yaklaşık beş altı tane ürün çektik ve on ikiye tamamlayacağız. Bir yemek arası verdik. Devam ediyoruz.
Necati Şefimle beraber bugün Deraliye Restoran'da çekimleri gerçekleştirdik. Ee, güzel bir çekim geçtiğini düşünüyorum ben de. Peki siz ne düşünüyorsunuz şefim çekimler hakkında?
Ya esasında e, Hasan abi, e, sizi bulduğumda ya olur mu diye böyle bir mesaj atmıştım ama birincisi hani Hasan abinin e, kişisel yaklaşımı hakikaten e, çok önemli, çok iyi.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Benim birinci ağızdan anladığım ilk telefonda konuştuğumuz zaman. İkincisi buraya geldiğimizde dün sohbet ettiğimizde ya şey dedim böyle hani galiba bir masalın içerisine gireceğiz de. Çünkü Bana videolarda gösterdin ya sen, abi biz bunları yaptık, şunları yaptık, fotoğrafları falan çektik diye. Açık konuşuyorum. Şimdi itiraf ediyorum.
Eyvallah.
Galiba dedim biz burada buğulu, böyle Binbir Gece masallarını anlatan, restoranın konseptiyle, konseptiyle de uyumlu, Binbir Gece masallarını anlatan bir ambiyans yaratacağız diye düşündük.
Eyvallah.
Ve bir şey daha rica ettim. Yarın yapabilir miyiz dedim.
Evet.
Ve ne kadar hızlı aksiyon aldık. Beni kuş etti. Necati git şuraya bak, ben de buraya gidiyorum. Şu çatal bıçak da lazım, bende bu var. Git dedi kuru buz al. E, sen almazsan ben alayım falan. Kuru buz ne alaka abi dedim ya. O mistik, ha dedim ya tamam işte o mistik havaya gerçekten ya his değil bu. Adam gerçekten o mistik havaya yaratacak dedim. Ve o kadar hızlı reaksiyon aldık ki dün konuştuk.
Evet.
Bugün çekim yaptık. Yarın da retaj yapılacak ve iş bize teslim edilecek ya. Ben gerçekten samimiyetle söylüyorum. Ee, yaptığınız işten çok memnun kaldım.
Çok teşekkür ederim.
Ee, konuşurken ki hissiyatımı masaya aynı şekilde yansıttınız.
Eyvallah.
Hatta Hasan abi yani biz bu menüyü yeniden tasarlamamız lazım. Bizim balıklar konusunda.
İnşallah şefim, inşallah.
Çünkü ikincisi bir de video çekimlerinde şunu gördüm. Ben böyle korkardım masa örtülerinde falan farklı renkler kullanabilir miyim diye. Yok.
Eyvallah.
Ben o bıldırcın, reyhanlı bıldırcın, kavun dolması, has kebabı falan.
Evet. <laughs> Eyvallah.
O tabakları o senin e, alt zemin olarak koyduğun renkler belki ne kadar hoş, ne kadar şık.
Eyvallah. Background'larla. Onlar şefim size özel üretildi.
Ya
Ee, bir tasarlandı, projelendirildi.
benim arka tarafta bir tane odam var. Karanlık oda diyoruz biz oraya.
Eyvallah.
Orayı has oda olarak e, restore etmeyi planlıyorum. Senin vereceğin yani bugünkü renkler de bana ilham verdi.
Evet. Çok sağ olun şefim. Çok teşekkür ederim.
Ben ben e, ben çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz şefim.
E, yaptığım yemeklerden zevk aldım. Orada öyle görünce ben hakikaten ben bir, bir şeymişim gibi, bir şeyler yapıyormuşum gibi.
<laughs> Estağfurullah. O güzel bir ambiyanstı, güzel bir sinerjiydi.
Çok teşekkür ederim. E, çok güzel. Çok güzeldi. Çok teşekkür ederim.
Biz tabii ki e, yansıtmalar önemli ama yapılan işi de doğru yansıtmaya çalıştık şefim. E, bu konuda da eyvallah.
İşin güzel yanı bizi anladın abi. Yani bizi anladın. Zaten gelmeden önce araştırmışsın, bakmışsın.
Doğru.
Bize önerilerle geldi. Normalde biz abi şöyle olalım, böyle olalım falan dememiz gerekirken e, ortak bir çalışmayla enfes bir e, fotoğraf çıktı ortaya.
Doğru. Çok teşekkür ederim.
Aslında konuştuğumuz bazı şeyleri var, projeler var.
Projeler var.
İnşallah.
İnşallah yakında.
Video, video çekilirken de orada bağlamış olayım konuyu.
Eyvallah.
Evet.
Hocam.
Sizi de bağlamış olayım. Bu işin devamını gelebilmesi adına şey, videoda kayıt düşmüş olayım.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Very much. Thank you very much. Sağ olun. Thank you very much.